İsviçre'nin köklü bir bankası U S, U B S Bankası'nın bir e, küresel servet raporu açıklandı. Burada Türkiye ayağında şöyle bir e, rakam var. Tabii çok çarpıcı. Şimdi seksen beş milyon ka- kabul edersek Türkiye'yi, e, bu raporda e, Türkiye'de nüfusun yüzde beşinin, yaklaşık yüzde beşinin Türkiye'deki tüm servetin e, yüzde
Yüzde.
doksan beşinden daha fazlasına e, sahip olduğu.
Tabii.
Yani
Evet. İsviçre mi söylüyor bunu?
<laughs> İsviçreli bilim adamları.
<laughs> İsviçre söylüyorsa doğrudur.
<laughs>
Bizim zenginlerin paraları orada çünkü.
Yani şimdi yak-, şöyle <laughs> yaklaşık beş milyon kişi, Türkiye'de yaşayan yaklaşık beş milyon kişi Türkiye'deki servetin yüzde doksan beşine sahip.
<laughs> Yüzde doksan beşine. Evet.
E, klasik bir kapitalizm piramidi aslında yani.
Pardon, yanlış söyledim. Yanlış, hayır. Ee, yüzde beşi toplam servetin yüzde altmışına sahip.
Evet.
Yüzde altmışına sahip. Geri kalan nüfusun yüzde doksan beşi, yani yüzde seksen milyon kadar kişi de yüzde kırkına sahip.
Yüzde otuzunu paylaşıyor.
Böyle bir tablo işaret ediyorlar.
Evet.
Şimdi e, bir yandan da e, bu işte enflasyon, zam, e, iki bin yirmi beşteki e, düzlüğe çıkacağımız e, ifadeleri içerisinde e, bir sü- süreçten geçiyoruz. Ümit, ne diyorsun?
Evet. Yani e, tabii bu klasik bir e, kapitalizm e, fotoğrafı. Yani Türkiye bir zamanlar bunlar hedef hedeflerdi. Turgut Özal'ın her mahallede bir milyoner hedefi vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
Biraz daha servetin tabana yayılması, bir parça daha adil dağıtılması filan, e, gönül bunu istiyor ama bu fotoğrafın ben yani son yıllarda çok değiştiğini düşünmüyorum. Oransal bakımdan söylüyorum. Belki miktar, rakam değişmiştir ama oranlar e, e, klasik bir e, kapitalizm fotoğrafı.
Hı hı.
E, yani bu, bu tam tersi olsa çok daha e, doğru olurdu. Yani nüfusun yüzde beşi onu, servetin yüzde otuzuna falan bu normal e, işleyiş olurdu. Geri kalanının e, elinde de ciddi rakamlar olurdu. Yani Türkiye'de her geçen gün yoksullaşma, her geçen gün e, ciddi anlamda bir hani gelir gelir adaletsizliği, gelir eşitsizliği, e, dağılımdaki sorunlar, yani vergi alırken de verirken de yapılan zamlar, e, o sabit gelirlerin hep konuştuk işte on milyon insan yedi buçuk milyon, yedi buçuk, yedi bin beş yüz lira maaşla geçinmeye çalışıyor Türkiye'de. E, dokuz milyon, on milyon emekli.
Peki bu şartlarda egemenlik milletindir yazıyor bizim meclisimizin
Şimdi
Hem de kayıtsız şartsız.
arkasında. Kayıtsız şart. Şimdi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yani egemenlik milletin olabilir mi böyle bir, yani nüfusun beş milyonu Servetin total toplam servetin yüzde altmışını elinde tutuyor.
Yani şimdi servet,
Nüfusun işte geri kalan seksen milyon yüzde kırk.
evet. Ya tabii ki mümkün. Yani oradan okunduğunda e, eko, şimdi egemenliği egemenliği ekonomik e, göstergelerden bağımsız düşünemeyiz.
Ya da demokrasiden söz edilebilir mi? Demokrasi yaşayabilir mi?
Yani milletin egemenliğini de devletlerin egemenliğinde, yani ekonomik olarak özgür olmayanın egemen olduğunu söyleyemeyiz. Her anlamda. Birey için de bu geçerli.
Evet.
E, bunu tabii ki söyleyemeyiz. Ama e, hani Türkiye'nin ne yazık ki gerçekliği bu. Bu çok çarpıcı bir Türkiye fotoğrafı bu arada. E, değişir mi önümüzdeki süreçlerde? Ben açıkçası çok bir şey beklemiyorum. Yakın bir zamanda böyle çok umutlu değilim bu konuda. Türkiye'de siyasetin de bu fotoğrafa etkisi olduğunu düşünüyorum. Türk siyasetinin yirmi bir yirmi iki yıldır aynı e, iktidarın elinde olmasının bu fotoğrafta etkili olacağı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, mesela Amerika Birleşik Devletleri'ni ele alalım. Demokratlar var, Cumhuriyetçiler var değil mi? Yani servet, şimdi kamu gücü servet dağılımında çok önemli bir rol e, üstleniyor. Şimdi bir dönem Cumhuriyetçiler iktidardaysa ikinci dönem Demokratlar geliyor.
Evet.
Dolayısıyla servet daha böyle yapılar içerisinde eşit dağılabiliyor. Şimdi musluğun başında kim oturuyorsa kamuda, bu sadece şey olarak bakmayalım.
Peki yirmi
Yani işte Kalkınma Bakanlığı'nın e, efendim e, vereceği bir takım e, girişimcilere, Ticaret Bakanlığı'nın verdiği e, destekler var, efendim şeyler var, krediler var. Her şey iktidar ve çevresinde dönüyor. Şimdi yirmi bir yıldır aynı insanlar iktidar masasında oturuyor. yirmi iki yıldır. Belli bir kesim ister istemez yoksullaşıyor.
Peki şu, yani şunu sormak istiyorum. Burada bir tezat yok mu? Şimdi yirmi bir yıldır iktidarda AK Parti ve
Yoksulluğu yönetiyor ama. Çok güzel yönetiyor. Yani iktidar AK Parti'nin belki de Türk tüm dünya demokrasileri içerisinde, bunu iddialı bir şekilde söyleyebilirim, bir Türkiye modeli var.
yoksulluğu yönetme modeli.
Yoksulluğu yönetme modeli var. Yani yoksulluğu başından itibaren çok iyi yönetiyor. Yoksullukla mücadele AK Parti'nin üç önemli vaadinden biriydi. üç Y. Yoksullukla mücadele. Bence yoksullukla mücadele etmedi. Yoksulluğu korudu. Yoksulluğu muhafaza etti.
Hatta geliştirdi.
Yay, yaygınlaştır.
Yay, son dönem yaygınlaştırdı. Bir dönem, bir dönem çok da yaygın değildi ama çok yönetilebilirdi. Devlet yardımları, sosyal yardımlar, beklentiler daha e, küçük şeyle, yani o kadersellikle onları o, o ligde e, memnun etme yani gibi alış gibi.
Alışkanlığa dönüşmek gibi. Evet.
Yani dünya demokrasilerinin tamamında ki olması gereken de budur. Yoksul sınıf iktidarın e, en büyük kabusudur.
Talep eder değil mi? Daha iyi hayatı talep eder.
Yani devrim yapar, devirir, el iktidarın değişmesine vesile olur. Muhalefet yoksul sınıf üzerinden oynar oyununu. Ya şu an bu Türkiye'deki muhalefet bunu denedi.
Yani Türkiye'deki muhalefet işte TÜİK'in önüne gitti. İşte yanlış yapıyorsunuz dedi. İşte çarşı pazar dolaştı. Nedir bu mutfak enflasyonu dedi vesaire dedi. Yoksuldan bir cevap alamadı ki. Dar gelirliden, asgari ücretliden, köylüden, ondan sonra bu yoksulluğu dibine kadar yaşayan kesimlerden, emekliden cevap alamadı.
Emekliden.
Çünkü iktidar yoksulluğu inanılmaz iyi yönetiyor. En başından itibaren iki bin iki, üç Kasım iki bin iki iktidara geldiği andan itibaren o dönem hatırlayın, yani yoksullar makarna desteği, yani makarnacılar diye tanımlandı, aşağılandı da belli bir kesim tarafından. Kömür desteği, sonra sosyal yardımlar. Çok yani ak, yani bizim belki resmi rakamları şu an görsek, yani belki iç, içinde bulunduğumuz kent olan İzmir'de belki de yarım milyondan fazla insan düzenli sosyal yardımla, bakın düzenli, her ay e, hayatını idame ettiriyor.
Evet.
Bir milyona yakın insan da çeşitli sosyal yardımlar, işte kiradır, yakacaktır, dönemsel sosyal yardımlarla hayatta tutunuyor.
Peki şuna ne diyorsun şimdi bir de e, ama bir de şu
Şimdi bunlar memnun ama. Sosyal yardımı alan memnun. Veren de memnun. Bakın veren niye memnun? O, o sosyal yardım kendisini bir kere şey yapıyor. Diyor ki bu yoksul kesim üzerindeki hegemonyasını, etkisini koruyor.
ak Parti yoksulluğu, fakirliği yönetiyor olabilir. Peki muhalefet, ana muhalefet yoksulluğu tanıyor mu? Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, hayır, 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 başka tanıyor mu bak, tanıyor mu?
Ulaşamıyor. Yoksul mahallelere ulaşamıyor.
Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimden sonra açıkladığı işte beş yüz liraya fit oluyorlar gibi, e, hani T R T'den izliyorlar hayatı.
Yok, o çok uzak olduğunu gösteriyor zaten. Ama Türkiye'de muhalefet Sayın Kemal Kılıçdaroğlu değil ki sadece ya.
Ama, ama hepsini katıyorum.
Hatırla, bir dönem hatırla işte iki yıl boyunca ben çok takdir ettim bu arada Meral Akşener'in esnaf ziyaretleriyle sahada ve sokakta siyaset yapma biçimini, e, o yok e, inim inim inleyen esnafın e, esnafa e, kulak vermesini, esnafın derdine derman olmaya çalışmasını, e, sokaktaki vatandaşa dönük dokunarak siyaset yapmasını, ama o da şu anda merkeze çekildi.
Evet. Evet. Adım adım gezmişti. Sesi olması.
Hani bu, bu ayın yirmi altısında konuşacak falan ne diyecek bilmiyoruz ama sonuç itibariyle e, Türkiye'de biraz önce söyledik, deprem konusunda benzer şeyler var. Yönetilen bir yoksulluğumuz var. Bu yoksulluk yönetildiği sürece bitmez, küçülmez, azalmaz.
Hı hı.
Çünkü yoksulun yoksul kalması, yoksul sadece sosyal yardımlarla yönetilmiyor. Farklı işte dini duygularıyla yönetiliyor, milli duygularıyla yönetiliyor. Yoksulluk ne kadar artarsa yönetilmesi o kadar kolay oluyor. Çünkü yoksul insan Özgür değildir. İstediği okula gidemez. İstediği gibi düşünemez. O kendisiyle alışveriş bağlantısını kesmek istemez.
Beklentileri var. Evet. Evet.
Çünkü aç kalma, tencerenin kaynamama ihtimali onu hep korkutur. Hep diken üstünde oturtur. Çünkü yani özgür insan, yani o bir takım hayatıyla ilgili, düşünceleriyle ilgili kararları alabilen insandır.
Peki siyaset bunun için yapılmıyor mu? Yani siyaset dediğimiz mekanizma bu yüzden yok mu? Bu yoksul insana, bu kitleye, kitlelere bunun bir çıkış yolu olabileceğinin mesajını vermesi için yok mu? Partiler bunun için yok mu? Yani muhalefet bu yüzden orada durmuyor mu?
Burada son bir cümle kurayım. Mustafa Yılmaz'a bırakalım.
Hı hı.
Biraz o konuda Mustafa Yılmaz da oldukça dertli çünkü. Ee, hepimiz, evet hepimiz gibi.
Hepimiz gibi. <laughs>
Şimdi e, yoksulluk, yani Türkiye'de dediğimiz gibi siyaseten yönetilen bir konu.
Hı hı.
E, çeşitli ortak noktaları var. Yani her yani devletin ve sunduğu imkanlardan faydalanma, iyi bir eğitim alma, iyi sağlık hizmeti alma dahil en temel ihtiyaçlarını gidermesi onun için yeterli oluyor. İşte o yüzden e, şimdi mesela ben İntegral Araştırma Şirketi yöneticisiyim aynı zamanda. Burada e, zaman zaman bunu tekrar ediyorum. Yaptığımız son dönem araştırmalarda, son üç beş yılda öyle söyleyeyim, e, katılımcılarımızın ekonomik ekonomik gelir seviyesine de e, not ettiğimizde, yaptığımız çapraz analizlerde şunu görüyoruz. AK Parti seçmeni, evet yoksul kesimde AK Parti'nin ciddi bir şeyi var. Fakat genel tabloya baktığımız zaman AK Parti seçmeni zengin. Yani AK Parti zenginlerin partisi de aynı zamanda.
Aynı zamanda.
Aynı zamanda ama yoksulların desteğini de alıyor. O yüzden işte yüzde kırk elli bandı arasında ittifaklarıyla beraber yol alıyor.
Evet.
Yani hem zenginleri ki kendi, o zenginlerin çoğu, zengin dediğim şu ama, zengin dediğim şu, çok ultra zenginler vardır mutlaka servet anlamında ama ortalamanın üzerinde bir aylık gelir sahibi olan, yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin ve üzeri gelir sahibi olanlar arasında AK Parti seçmeni oransal olarak diğer partilerden daha fazla.
Bütün kesimleri. Evet.
Çünkü kendi zenginini de iktidar bu kadar çeyrek asırlık neredeyse döneminde yaratabiliyor.
Evet.
Ama aynı zamanda da büyük bir oy deposu var. Yoksul mahalleler, arka mahalleler. Muhalefet bunun farkında değil mi? Bence farkında. Mesela İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer göreve geldiği ilk yıl en çarpıcı açıklamalarından birini bu çerçevede yapmıştı. Arka mahalleler, arka sıralar.
Ama o arka sıralara gidilebildi mi? Dokunulabildi mi? Ulaşılabildi mi? İletişim kurulabildi mi? Fiilen gitmen önemli değil. Şimdi Erdoğan'ın kurduğu bir bağ var. Garip guraba, yıllar önce o söylemlerle iktidar, garip gurabanın temsilcisi, fakir fukaranın temsilcisi olarak gelindi iktidara. Ve o kesim Erdoğan'ı hala kendi temsilcisi olarak görüyor. Onun sarayda oturmasını önemsemiyor. O belki kendisi bile tatmin oluyor. Sosyolojik olarak bunun açıklamaları mutlaka vardır.
Ama şöyle bir şey de var. Bugün belki AK Parti il ve ilçe örgütleri bu anlamda biraz sokaktan koptular. Sayın Erdoğan da bunu eleştiriyor.
Evet.
Ama o ilk baştaki dönemde kapı kapı, adım adım inanılmaz bir şekilde oradaydılar.
Yani şimdi AK Parti ve Türkiye'deki siyasal...
Şimdi bu deprem meselesi gibi zor olan emek vermek, orada olmak.
A, tabii ki şimdi AK Parti'nin gelişi ve doğuşu, şimdi siyasal tarihçiler bunu daha iyi anlatacaklardır ama İstanbul'un varoşlarından, İstanbul'un kenar mahallelerinden, arka mahallelerinden doğmuştur. Ve oradaki bağını Kasımpaşa'dan doğmuştur, Esenyurt'tan doğmuştur. Ne bileyim İstanbul'daki Anadolu yakasındaki Ümraniye'nin arka mahallelerinden, Üsküdar'ın te- tepelerinden doğmuştur. Şimdi, şimdi orada Erdoğan'ın ve Erdoğan'ın o A takımının oradan kurduğu yıllar önceki çeyrek asırlık bağ bir çeşit gönül bağına dönüşmüş.
Tanımakla ilgili biraz. Tanıyacaksın.
Şimdi o gönül bağının arasına birileri giremiyor. Zaten Türkiye'de muhalefet, yani eğer e, Meral Akşener de so- sokağa inmemiş olsaydı, yani muhalefet demek işte salı gün çarş, salı gün çarşamba gün çıkalım, bir grup konuşması yapalım.
Genel merkezlerin koltuklarından yapılıyor işte yani. Evet. Evet.
Efendim üç beşte tweet atalım. İşte bugün on yedi Ağustos, işte onun yıl dönümü, bunun kıl dönümü diye yapalım. Muhalefet anlayışı bu. Seçimin, seçimden üç ay önce üç dörtte miting yaparız. Herkes yerinden memnun, iktidar yerinden memnun, muhalefet yerinden memnun.
Ama o zaman işte
Birkaç da belediyemiz olursa oh değme keyfime, gel keyfim gel ondan sonra.
çok haklısın ama vatan,
Tablo bu. Yoksul yerinde yoksul.
yani burada vatandaşa bir hesap kesiliyor ya, işte oy vermediler.
İşin...
Öyle bir şey yok.
Evet.
Ulaşamazsan oyunu alamazsın.
Ya ulaşmak da değil. İletişim, gönül bağı kuramazsan. Türkiye'de işte zaten önce ulaşman lazım, dokunman lazım.
Ulaşmadan gönül bağını zaten kuramazsın.
Onunla aynı hissiyatı yaşıyor olman lazım. Aynı dili konuşuyor olman lazım.
Ben şöyle bir örnekle sözü...
İşte dersen ki senin dediğin gibi, senin dediğin gibi dersen ya işte bizi e, işte iki sandıklı olan yerler beş yüz liraya bin liraya geçinen yerler yıktı dersen orada sıkıntı olur. Evet, ben çok konuştum bu konuda.
Yok, gayet güzel e, ifade.
Evet, güzel bilgiler verdin.
Şöyle bir örnekle sana sözü vermek istiyorum Mustafa. Yıllar önce ben politika muhabirliği yaparken e, Böyle Gecekondu Mahallesi'ne bir davet aldık. O zaman işte ANAP Gençlik Kolları bizi, basını oraya götürmek istedi. Tamam, biz de gittik kendi arabamızla. Bulunduk şeyde, gelecekleri yerde. Bir baktım. Hatta ben haberi bu yönden görmüştüm. Böyle sekiz on tane işte Jeep'li, Mercedes'li, B M W'li, yani burada marka veriyorum mecburen çünkü böyle çok lüks araçlar diyeyim ya da e, ile e, ANAP Gençlik Kolları'dan cici arkadaşlar ellerinde poşetlerle geldiler.
Evet.
Arabalardan indiler. Poşetlere bir baktım, içinde cips, işte belli gazlı içecekler, o, çikolatalar gibi böyle ürünlerle böyle bir sürü poşet almışlar.
Hı hı, hı hı.
Bazı evlere ziyaretlere gidildi. Şimdi ben o paketlere bakmıştım.
Abur cubur götürmüşler.
Bir de maddi değerine baktım şimdi. O getirilen şeyin oradaki bütçe, oraya harcanan benzin parası, ben de haberi öyle yapmıştım zaten filan. Şimdi bundan çok bir şey değişmedi. Yani farkındalık, dokunma, derdiyle dertlenme, hani e, gerçekten gerçekten değişmedi.
Tabii.
Şimdi öyle olunca da e, insanlar e, suçlu hiçbir zaman seçmen değil. Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Sen siyaset yapıyorsan oyu alacaksın. Senin görevin o oyu almak.
Tabii.